Çocuklar şimdi oyun zamanı. Hadi bakalım kime ne çıkacak? İlkin sana çok güzel bir şey koydum içine. İnşallah beğenirsin.
Yes anne, inşallah güzel bir şey çıkmıştır.
Nilay'a ne çıktı? Nilay sana jelibon, İlkin'e çok sürprizli bir... <laughs>
Biber çıktı anne.
Evet, seninki daha güzel oldu ama.
Of ya.
Nilay abine ne çıktı gördün mü?
Yapma kız.
Sen biberini ye, kime ne çıktıysa onu yemek zorunda, tamam mı? Nilay sen de İlkin kardeşine yardım et. Kardeşine yardım et. Acı mı?
Acı anne. Ver açayım.
Sen kardeşine yardım et, onu açsın, o da onu yesin. Tamam mı Nilay? Yardım edeyim mi ben? Hadi şimdi yiyebilirsiniz. Nilay beğendin mi? Senin hediyen güzel miydi? Sen beğendin mi sürprizini? İlkin seninki çok güzel. Acılı acılı.
Anne.
Nilay sen beğendin mi seninkini? Evet, seninki çok güzel duruyor. Pembeli beyazlı. İlkin abine de acı biber çıktı. Abine de mi verdin? Bak sana da verdi İlkin. Nilay'ın kalbi çok güzel. Nilay sen niye yemiyorsun? Sen niye yemiyorsun Nilay? O da sana biber.
Ben sana biber vereyim.
<laughs> Isırma Nilay, acı acı Nilay. <laughs> Acılı yeme, tamam mı? Hepsini yemek zorundasın İlkin. Hadi bakalım.
Anne yiyemem ben anne.
Nilay sen niye yemiyorsun jelibonunu? Beğenmedin mi Nilay? Bir tane daha sürpriz yapacağım, tamam mı? Bakalım bu sefer hanginize ne çıkacak, tamam mı? Sence İlkin güzel sürpriz sana mı çıkacak yoksa Nilay'a mı?
Bana çıkacak anne.
Tamam hadi bakalım o zaman. Hadi İlkin, Nilay şimdi çekin bakalım. Bu sefer ne çıkacak? Nilay sana ne çıktı? Soğan çıktı. Nilay yemek yaparsın, tamam mı?
Al.
İlkin'e mandalina çıktı. İlkin sana mandalina mı çıktı?
Evet anne. <laughs> Yine vurma.
Çok sevdiğim bir şey, vitaminli. Nilay seninki de aslında vitaminli, güzel bir şey. Beğenmedin mi? <laughs> Nilay.
Anne vur. Çek şunu kız, çek çek.
Yeme. <laughs>
Isıracağım Nilay.
Yemek zorundasın. Aynen evet, o da var.
Ben de mi yemek zorundayım anne?
Evet yemek zorundasın tabii. Nilay sen de ısır bakalım bir tane soğanından. İnci'ye de ver, İnci de ısırsın.
Bu ne?
İnci de Nilay'ın arkadaşı.
Hayır. Bir tane daha tamam.
İstemiyor musunuz?
Çek çek çek.
Tamam o zaman İlkin mandalinasını yesin. Nilay'a da ver ama bu sefer bir şey olmaz. Tamam mı?
Sen bana vermemiştin.
Mina şimdi aç bakalım.
Bir şey olmaz.
Nilay sen soğanını yemiyor musun? Bak çok güzel duruyor.
Abi biberini yedi ama.
Evet abin yedi ama sen mızıkçılık yapıyorsun. <laughs> Beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Acı değil.
Acı değil mi? Kokusu var ama.
Hayır.
Değil mi Nilay? Kokusu pis geliyor soğanın.
Bakayım.
İlkin mandalinasını yiyor. Tamam bu sefer. Nilay gitme küsme. Tamam bu sefer sana güzel bir şey getireceğim. Tamam mı? Nilay, İlkin. Hadi şimdi bakın ne çıkacak tabağınızdan. İlkin'e çok güzel bir şey çıktı.
Anne bu ne?
Ne o İlkin?
Bana benziyor.
Evet, sana benziyor aynı. <laughs> Nilay sana ne çıktı Nilay?
Sen Cin çıkmış anne buna. Cin gelmiş.
Bakayım ona.
Cin.
Evet seninki güzelmiş. Gördün mü sana dedim bu sefer daha güzel bir şey getireceğim diye.
Ah.
Nilay.
Al hıyar ye.
Yemek zorundasınız ama tamam mı?
Hıyar ye. Lan içinde bir şey var. Anne hıyarımı yedi. Lan hava yiyeceğim lan.
Beğendin mi? İlkin güzel mi tadı? Nilay, İnci hadi sizin tabağınız. <laughs> Bu da İlkin'in tabağı. Nilay sana ne çıktı Nilay?
Sana kötü şey çıktı.
O İnci ile Nilay'ın tabağıydı. Bu da İlkin'in. İlkin bu sefer meyveler İlkin'den yana.
Limon çıktı Mila'ya.
Ne oldu Nilay?
Anne benimki meyve tabağı oldu. Lan bu ne lan?
Nilay da vitamin oldu. Nilay bak C vitamini.
Anne.
Limon C vitamini. İlkin'in tabağına bak çok güzel.
Vitamin tabağı.
Küstü mü Nilay? Yine küstü bu. Nilay az önce Haribo'yu yediğin zaman güzeldi ama.
Hadi niye?
Küstün mü? Nilay. Küstün mü sen? Ama sana da güzel şeyler çıktı. Bak az önce sana Haribo çıktı. Sonra bisküvit çıktı. Güzeldiler onlar da. Nilay hadi küsme gel. Gel tamam bu sefer sana başka bir şey getireceğim tamam mı? Yaşasın.
Anne Nilay bu beğendi ha.
Ama oyunu bitti Nilay. Oyunumuz bitti. Yarın da oynayacağız tamam mı? Bu sefer sana daha güzel şeyler getiririm.
Mami.
Olur mu? Küstün mü yine? Küsme ama Nilay. Hadi baba. <laughs> Sana limon mu çıktı?
Alınabilir.
Bir şey olmaz, limon da güzel ama Nilay.